Merhaba arkadaşlar, test sunucusundayız şu an ve 2016'da gelebilecek sezon öncesi yeni eşyalarına bakacağız. Öncelikle ormancılık eşyalarından bakalım. Avcı Palası artık iki seçeneğimiz var. Oyun başında bu avcı palası hala duruyor bildiğimiz şekilde. %8 can çalma veriyor. Vurmanız halinde 5 saniye içerisinde 20 hasar veriyor. Ve rakip bir rakip değil, herhangi bir büyük orman yaratığını öldürürseniz ekstra 15 tecrübe puanı sağlıyor. Yanındaki avcının kolyesi, avcının tılsımı ise öldürdüğünüz her büyük yaratık için 1,5 ilave altın verirken, şöyle şuradan kontrol edeceğim, Türkçesinde sıkıntılar olduğu için hayır 1,5 altın diye bir şey yazmıyor. Bu sunucuyla ilgili bir sıkıntı şu an neymiş? Ormanın içindeyken %150 mana yenileme veriyor. Ayrıca bir orman yaratığına hasar verirseniz 5 saniye içerisinde 20 can çalıyorsunuz ve büyük orman yaratığı öldürdüğünüzde size 15 tecrübe puanı veriyor. Kısacası mana kullanan büyücü tarzındaki orman yaratıklarına karşı avcı palasını tercih ederken, orman yaratıkları nereden çıktı? Büyücü kullanıyorsanız ormanda Fiddlesticks gibi, Maokai gibi bir büyücüyle gidecekseniz mana inlemesine ihtiyacınız varsa bunu alacaksınız. Ama normal can çalmaya ihtiyacınız varsa Yi gibi, Warwick gibi bana kalırsa bunu tercih edeceksiniz. Bu stratejiler de gelişecektir zaten, şu an kesin şeyler söylemeyelim. Ve bu ikisini birleştirip tam ormancı yeni bu bıçakları yapıyorsunuz artık, yani ikisini de her türlü alıyorsunuz bir nevi. Bunlarda ise değişen bir şey yok gördüğünüzde. Can iksirleri 50 altın oldu arkadaşlar. Mavi zinet kaldırıldı burada, yani kaldırıldı dediğim artık 250 altın verip kendiniz alıyorsunuz, bedavaya alamıyorsunuz oyun başında. Ve bir yandan bizim Lucian şeyi kesti. Vadinin alametini kesti. Vadinin alametini bilmiyorsanız da karta tıklayın, güzel oldu bu. Doldurulabilir iksirimiz var 150 altın karşılığında. Bu iksir <clears throat> 2 yük tutuyor ve kullanıldığında 10 saniyede 100 can dolduruyor. Bu iksiri iki şekilde geliştirebiliyorsunuz. Biri avcının iksiri. Avcının iksiri şu, 5 yük tutuyor ve 8 saniye içinde 60 can ve 35 mana dolduruyor. Yine base'e dönünce doluyor. Ama güzel yanı ne? Büyük bir orman canavarı öldürdüğünüzde size otomatik olarak ekstra bir yük veriyor. Yani her büyük bir orman canavarı sizin için 60 can ve 35 mana demek. Hele bir de yükleriniz doluyken iksirle orman canavarını öldürürseniz otomatik olarak 60 can ve 35 mana dolduruyor. Bu ormanda sürdürülebilirliğe ihtiyacı olan şampiyonlar için çok güzel ama tabii ki 150 artı 400 altın gibi bir fiyatı var. Pardon, 150 artı 400 değil, 150 artı 250. Çok kötü sayılmaz. Toplam 400 altınlık bir fiyatı var. Diğer yandan da daha koridordaki arkadaşlarımız için bir çürütücü iksirimiz var. Çürütücü iksir ne yapıyor? 3 yük tutuyor ve
Herkesin bir
12 saniye içerisinde 150 can ve 50 mana dolduruyor ve bu 12 saniye içerisinde ayrıca çürütücü dokunuş diye bir özellik veriyor. Çürütücü dokunuşsa büyülerinizin ve normal vuruşlarınızın rakibi 3 saniyeliğine 15 ila 30 büyü hasarıyla yakmasını sağlıyor. 11. seviyede 15, 18. seviyede 30 hasar vermenizi sağlıyor. Çok büyük bir hasar bonusu değil. <clears throat> Ama bu her vurduğunuzda bu 3 saniyelik hasar yenileniyor mu, nasıl çalışıyor bunu bilmek lazım. Rakibi dürtmek üzerine gidiyorsanız ve aynı zamanda can ve mana doldurmaya ihtiyaç duyuyorsanız güzel bir seçenek. Orman tarafını bitirdik. Koridor tutmaya geçelim. Yeni bir şey var mı? Karanlık mühür diye bir şeyimiz var. Ve bu karanlık mühür Mejai'nin ruh yerine dönüşüyormuş. Bu karanlık mühür bize 15 yetenek gücü, iksirlerin %25 daha fazla iyileştirmesini sağlıyor. Ayrıca 100 mana veriyor. Her şan yükü başına 2 yetenek gücü veriyor. Şan yükü nasıl alınıyor? Yap ya da öl. Bir şampiyon öldürdüğünüzde 3, asist aldığınızda 1 yük elde ediyorsunuz. En çok 10 yük birikiyor. Her yük 2 yetenek gücü veriyor. Kısacası bu eşya 35 yetenek gücü verebiliyor. Sonra zaten geliştiriyorsunuz. Tırpanımız var. 5 saldırı gücü ve vuruş başına 3 can veriyor. Bu ne demek? Dora'nın kılıcı bildiğiniz üzere %3 can çalma veriyor. Yani siz 100 hasar verdiğinizde 3 can dolduruyorsunuz. Buradaysa ne 50 hasar da verseniz 3 can dolduruyorsunuz. Yeni Kog'Maw'ı düşünün. Saldırı hızı moduna geçtiğinizde atak damage'ınız azalıyor. Ama çok hızlı bir şekilde, çok seri bir şekilde vuruyorsunuz. Bu da ne demek oluyor? 3 can, 3 can, 3 can dolduruyorsunuz. Yani saldırı hızı şampiyonlarında işe yarayabilir. Diğer özelliği ise bir minyon öldürmek bir ekstra altın veriyor. Küçümsemeyin. 100 minyon öldürdüğünüzde ise direkt 300 altın veriyor size bonus ve bu pasifi iptal ediyor. Kısacası 450 altını alıyorsunuz, 600 altın topluyorsunuz. Biraz daha riskli bir eşya, verdiği savunma yok. Saldırı gücü daha az. Yüzde bazında can vermediği için oyun sonunda düşüyor. Ama ileriye sağlam bir yatırım. Ama bu iki eşyayı kullanan saldırı gücü taşıyıcılar karşı karşıya geldiğinde muhtemelen Dora'nın kılıcı olan avantajlı olacaktır. Dolayısıyla güvenli bir şekilde farm yapacaksanız tırpan sizin. İksirlerimiz aynı. <clears throat> Normal totemimiz gitmiş durumda. Görüş totemi ise 75 fiyata düşmüş durumda. 75 altına düşmüş durumda. Hala haritaya bir tane koyabiliyoruz. Altın verenlerimizde yeni eşyalarımız var. Gözcülerin gözü. <laughs> Bunu Türkçe'de nasıl yapacaklar acaba? Gözcülerin gözü abi. Vahan'ın gözü ve gün dönümünün gözü olarak 3 eşyamız var. Bunlar standart şu Targon'un heybeti, büyü hırsızının marifeti, göçebe madalyonunun keşif taşı ile birleştirilmiş halleri. <clears throat> Ana özellikleri şu hız verme gibi özellikleri ya da kalkan verme gibi özellikleri kaybedip karşılığında <clears throat> Keşif taşını daha sağlam bir hale getiriyoruz.
Paran mı var, derdin var. Uyar.
Mesela ben buz dişin büyümüş özelliğini çok beğenmiyorum. Çok faydalı bulmuyorum. O yüzden gözcülerin gözünü tercih edebilirim mesela öyle durumlarda. Şu pasif kısmı ise aynı, yani 6 altınla 10 can ya, yine 6 altınla 10 can veriyor. O noktada değişen bir şey yok. Bunun gelişmişi otomatik gelişiyor. 9. seviyede otomatik gelişiyor galiba. Ya da ben mi göremiyorum?
Destan yazdı.
Bizim Lucian orada takılıyor bu arada.
2'de 2.
İki kişi geliyor da oyunlar anca.
Katliam.
Ama zinet muhabbetine şu an girmeyelim. Mesela ben bunu aldım diyelim. Bu var bende. Nasıl geliştireceğim? Tabii 9. seviye değilim. Onlara sonra gireriz. Zırh. Bakalım. Zırhlarda yeni bir şey görmüyoruz. Can. Jaurim'in yumruğu. Bir uzun kılıç 350 altınına düşmüş fiyatı bu arada. 360'tı yanlış hatırlamıyorsam. 400 altın olması gereken 150 can veren kristalimizi birleştirdiğimizde 1040 toplam altın fiyatı olan 15 saldırı gücü ve 150 can veren bir yumruğumuz var. Ne diyor? Bir ünite öldürmek 5 azami can verir. Bu bonus 30 kereye kadar birikir. Yani toplam 15 saldırı gücü 300 can veren bir eşyamız var. Güzel. Ezer geçerlerimiz için ilginç olacak ki zaten artık Sterak'ın güvencesi de bununla yapılıyormuş. Donmuş balyoz da bununla yapılıyormuş. Hydra'nın Haşmetli Hydra da bununla yapılıyormuş. Devam.
Destan yazdı.
Can'da da yeni bir şeyimiz yok. Daha çok saldırı kısmında yeniliklerimiz olacak zaten bildiğiniz üzere.
2'de 2.
Can yenilemesi.
Katliam.
Lucian bir dur be abi. Büyü direnci. En son hepsine bir daha geçip bakacağım. Saldırı hızı. Kirşeis'in parçası, kristal parçası gibi bir şey. %15 saldırı hızı veriyor. 750 altın karşılığında. Hareket etmek ve saldırmak saldırıların elektriklenmesine sebep olur. Elektriklenmiş saldırılarsa vurduğunda 30 ekstra büyü hasarı verir. Bunun <laughs> statik hançerin yeni parçası olduğunu tahmin etmek zor olmamıştır diye düşünüyorum zaten. Aynı zamanda Rapid Fire Cannon, otomatik ateş topu gibi bir şey yani, böyle otomatik top ateşleyici tarzı bir şey. Bunu nasıl çevirirler bilmiyorum. Sevgili Riot'ın yaratıcılığına bıraktım, ben uğraşmayacağım şu an. Aynı formülle yapılıyor dikkat ettiyseniz, statik hançerle birebir aynı formülle yapıyor ve fiyatı da birebir aynı. Neymiş özelliği? %30 saldırı hızı, %30 kritik şansı, %8 hareket hızı. Hareket hızı daha fazla, saldırı hızı daha düşük statik hançere göre ve pasifi. Yine hareket etmek elektriklendiriyor saldırıları. Lan Riot bırak beni.
Kahramanlar aç kalır.
Ah.
Enerjilenmiş saldırılarımız %35 bonus menzil kazanıyor ve bu menzil maksimum 150'ye çıkabiliyor. Yani Tristana'da %35 aldığınızda hayvanlık olmasın diye falan olmuş sanırım. Ayrıca vurduğumuzda 50 ila 200 arasında bonus büyü hasarı veriyoruz. Şimdi bu ne demek? Statik hançere bir dönelim. Statik hançere baktığınızda 100 yük biriktiğinde 5 hedefe 80 büyü hasar veriyor. Bu alanda büyü hasar veriyor.
Destan yazdı.
Koridor ittirmenize yarıyor. Rakip takımı dürtmenize yarıyor.
2'de 2.
Ama diğer eşya rakibe büyü hasarı vermenizi sağlıyor.
Katliam.
Tek bir rakibe uzaktan daha bol miktarda büyü hasarı vermenize gerekiyor. Bu da tek bir hedefi gerekiyor değil, sağlıyor. Tek bir hedefi uzaktan sağlam dürtmenizi sağlıyor.
Kulen yerle bir oldu.
Yani siz rakip takıma genel hasar vermek, koridor itmek istiyorsanız statik hançer, ama uzaktan uzaktan tek bir hedef üstüne odaklanıp o adamı patlatmak istiyorsanız bunu tercih edeceksiniz bu eşyayı aldığınızda. Hayalet dansçımız değişiyor. %40 saldırı hızı. Ulan Türkiye, ulan Türkiye şey yazmamışlar, hemen şu yandan açıp öyle okuyacağım size. Yabancı bir siteden. Den. Den. Den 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 den. Bu eşya çok ilginç oldu, bir yere ayrılmayın. Ha. %40 saldırı hızı ve %30 kritik vuruş ihtimali duruyor. Yeni bir özelliğimiz var. Hayalet dansı falan gibi. Görebildiğiniz rakip bir şampiyonun 500 birim yakınındaysanız %12 hareket hızı alıyorsunuz ve ünitelerin içinden geçebiliyorsunuz. Bakın sadece rakip şampiyonun yakınındayken artık normal ünite içinden geçme vermiyor. Güzel olan pasifi ise vurduğunuz son şampiyon size %12 daha az hasar veriyor. 10 saniye içinde vurduysanız o adama size %12 daha az hasar veriyor. Bu da ne demek? Birebir düelloya girdiğinizde rakip AD carry ile hayalet dansçısı olan kazanır. %12 hasar azaltması az değil kesinlikle. Saldırı hızında da bir yeniliğimiz yok daha fazla.
Kulen yerle bir oldu.
Kritik vuruş.
Kulen yerle bir oldu.
Caulfield'ın savaş çekici demiş ki beni iki uzun kılıçla 1100 altın toplam fiyata yap. Sana 25 saldırı gücü vereyim. %10 bekleme süresinde azalma vereyim.
Destan yazdı.
Sonra beni can biçene dönüştür demiş.
2'de 2.
Şimdi can biçen niye bir saniye.
Katliam.
Eskiden sanki can böyle vampirik bıdıyı ona da alıyorduk. Neyse, yeni formülü bu, hayırlı olsun. Eşya formüllerine tek tek bakarsak burada çok vakit kaybederiz. O yüzden onunla uğraşmayacağım. Burada bir nerfümüz. Hasar. Geldik güzel kısma. Özlem giderim. Buyurun siz biraz baş başa bırakayım ben. Cellad'ın çağrısı geri döndü arkadaşlar. 15 saldırı gücü veriyor. Yine şurada bir sıkıntımız var mı diye bakmak için yan siteden açıyorum aynı zamanda Cellad'ın çağrısını. Siz bu arada özlem gidere durun.
Diyor ki 15 saldırı gücü veriyor. Kritik şansımız yok arkadaşlar, onu silin. Fiziksel hasar vermek rakip şampiyonda 3 saniyeliğine ağır yaraya sebep olur. Ağır yara neydi arkadaşlar? Rakibin kendi üzerindeki iyileştirme etkilerini %50 azaltıyordu. Vladimir'e karşı falan kullanıyorduk. Yazıyor burada zaten <laughs> aynısı. Tamam, sadece kritik şansımız yok. 15 saldırı gücü, 800 altın. Bunu neye dönüştürüyoruz?
Bunlardan olmak hırsızlık.
Çok güzel bir isim olmuş İngilizce. Türkçesi nasıl olur diye düşünüyorum. Önce bir son fısıltıdan bahsedelim. 1300 altınlık son fısıltıya merhaba deyin. 25 saldırı gücü verdiği gibi. Bu %30 değildi sanki, daha azdı diye hatırlıyorum. Yine bir kontrol edeceğim.
Katliam.
Siz orada inceleye durun. Sen değil sen. Evet, %30'muş, özür diliyorum. Tamam. Güzel bir miktar. 1300 altına 25 saldırı gücü ve %30 armor penetration alıyorsunuz. Şimdi gördüğünüz gibi son fısıltıyı iki farklı eşyaya dönüştürebiliyoruz. Eğer celladın çağrısını tercih ederseniz fanilik anımsatıcı, faniliği anımsatan, onu güzel bir isim bulurlar. Ben şu an düz çeviri yapıyorum. 40 saldırı gücü veren, <clears throat> 5 saniyeliğine ağır yara açan ve %40 zırh delme veren bir eşya oluyor. Lord Dominic'in saygıları. <laughs> Abi nasıl isimler bunlar? Lord Dominic biri herhalde. Lord Dominic'in saygılarını tercih ederseniz önce küçük eşyasından bahsedelim. Küçük eşyası neymiş? Dev biçer. Dev biçer 1000 altın karşılığında 10 saldırı gücü veriyor ve azami canı sizden daha fazla olan şampiyonlara aradaki her 50 can farkı için %1 ekstra hasar veriyor. Ne demek? 500 can daha fazlaysa sizden rakibin en çok azami canı %10 ekstra hasar veriyorsunuz. Bunu sağlıyor. Kısacası her tanka %10 fazla hasar vermenizi sağlıyor. Zaten AD carry'den canı 500 fazla olmayan tank yoktur. Bunu son fısıltıyla birleştirdiğimizde 2500 altın karşılığında Lord Dominic'in saygıları oluyor.
Destan yazdı.
50 can başına %1,5 vurmayı sağlıyor. Bu da ne demek? 500 canda %15 vurmayı sağlıyor ve %40 armor penetration, yani zırh delme veriyor. Bence güzel. Hırpalayan değişmiş durumda, tipi falan gördüğünüz üzere 20 ismi de değişecek muhtemelen. 20 saldırı gücü, bekleme süresinde eksi %1500 azalma. Bunu alıyoruz. Böyle Q'yu attım ya. Böyle attım ya. Böyle giderken bir tane daha atıyorum. Ama tabi bu test sunucusu olduğu için olmuyor. Normalde herhalde 10 falan veriyordur. Bakalım. Evet, burada ismi değişmiş yabancı sunucuda 20 saldırı gücü, 10 zırh delme. Bekleme süresinde azalma yok öncelikle. Rakip 1. Zaten dost ünite öldüremiyoruz. Bir ünite öldürmek bir sonraki normal saldırı ya da tek hedefli büyünüzün 15 ekstra hasar vermesine sebep olur diyor. Minyonu öldür, adamı dürt. Minyonu öldür, adamı dürt yapabiliyorsunuz. Güzelmiş.
Baktık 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 baktık. Ölümün dansı. İlginç bir yapım var. Yeni eşyamız Caulfield'ın savaş çekiciyle yapılıyor. 3400 altın çok pahalı. 65 saldırı gücü, %10 bekleme süresinde azalma. Fiziksel hasar vermek verilen hasarın %12'si kadar iyileşmenize sebep olur.
Bir dava için savaşırım. Bu uğurda ölürüm.
Neden can çalma demiyor abi? Bu ne diyen arkadaşlar. Atıyorum Z ile Q attığınızda iyileşmenizi sağlıyor bu. Gerçi Zed'in Q'su on hit effect uyguluyor mu bilmiyorum. Ama hani siz düşünün, herhangi bir şampiyonda normal saldırı sayılmayan fiziksel hasar veren yetenekler var. Bu yeteneklerden iyileşmenizi sağlıyor. Kha'Zix, Zed, Talon gibi şampiyonlarda işe yarayacak. Çok güzel. Ayrıca <clears throat> yediğiniz hasarın %20'sini direkt yemek yerine taksitle yiyorsunuz.
Kulen yerle bir oldu. Destan yazdı.
5 saniyelik takside bölüyor size. Atıyorum ben 50 hasar yedim. Yani %20'si 50 diyelim yediğim hasarın.
2'de 2.
O 50 hasarı 10, 10, 10 diye yiyorum. Böyle rakibi son anda böyle gırtlaklayabiliyorum ölürken. Şöyle yine de bakınıyorum ilginç bir şey var mı diye. <coughs> Yetenek gücü kısmında değişen bir şey yok gibi görünüyor arkadaşlar. Çizmelerimiz aynı görünüyor. Diğer hareket eşyaları. Yeni eşyalarımız bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. 6. sezon hakkında, sezon 6 hakkında daha fazla, çok daha fazla değişiklikler var. Bu değişiklikler hakkında bilginiz yoksa lütfen karta tıklayın ve playlist'e gidin.
Destan yazdı. 2'de 2.
İzlediğiniz için teşekkürler. Yorumlarınızı bekliyorum.
Katliam.
Dünya Şampiyonası 20 dakika sonra başlıyor. Bu video yüklendiğinde çoktan başlamış olacak. Ben de oraya atlıyorum. Siz de Dünya Şampiyonası'nı kaçırmayın.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Twitch TV /RiotGamesTurkish adresinden izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar. SKT1000.